Evet, turp tohumu. Bunları geçen sene ektiğim çeşitli turplardan birkaçını bıraktım. Daha sonra büyüdüler. Yani hiç toplamadım turpları. Şu şekilde tohum kapsülleri oluyor. Bu tohum kapsüllerini toplayarak tabii ki hangi turp çeşidi diye ayırırsanız ufaladığınızda şu elimde gördüğünüz gibi kırmızı tohumlarını elde edeceksiniz. Bu tohumları yani bölgenize göre değişir tabii ki. Ağustos, Eylül ekebiliyorsunuz tekrar toprağa. Zaten şu anda Haziran'dayız. Yani bölgeye göre Haziran sonu bile ekiliyor. Temmuz, Ağustos. Ekiminizi yapıp şu şekilde ben kovaları alıyorum. Daha sonra tanelediğinizde elde edip kuru olduğu için herhangi bir sıkıntısı yok saklamakta. Cam kavanozda saklayabilirsiniz. İstediğinize verebilirsiniz. Şu şekilde tohumlar çıkıyor zaten ufaladığınızda. Tohumları ayırt etmek için rüzgara karşı savurduğunuzda bu tohumlar kolay bir şekilde ayrılacaktır. Eğer ayırmak istiyorsanız. Ben bu şekilde tutacağım. Ekeceğim vakit sadece direkt ufalayıp ekimini gerçekleştireceğim. Toprağın çok derinine gitmemesi lazım. Ufak tohum olduğu için. Üstünü kapatacağım. Hemen bir santim var yok. Üstünü kapattıktan sonra sularsak, hatta biraz ıslatıp gömersek daha rahat olur. Daha sonraki senelere alırız.